Merhaba gençler, dördüncü sınıf İngilizce kitabımızın dördüncü ünitesi Serbest Zaman. Ünitemizin adı Serbest Zaman. Serbest zamanlarınızda, okul aralarında, teneffüslerde ya da okulda sonra ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Ee, onu so özellikle burada okul verilmiş, school diyor. Okulda, teneffüslerde ya da öğlen aralarında, serbest zamanlarınızda neler yapıyorsunuz söylüyor. Dinle, söyle diyor. Şurada Türkçelerini de yazıyorum öğrenmeniz için arkadaşlar. Dinle ve söyle diyor. Burada da dinle, işaret et ve geri al diyor. Geri al, tekrar et yani diyor, demek istiyor arkadaşlar şurada. Evet. Burada hepsinin Türkçesini yanına yazdım. Tabii abone olup videomuzu beğeniyorsunuz. WhatsApp gruplarında da paylaşıyorsunuz. Paylaşın ki arkadaşlarınız da hızlıca bitirsin. Öğretmenleriniz buralarda neler yazdığını size muhtemelen soracak arkadaşlar. Türkçelerini soracak. Onun için ben Türkçelerini yanına yazdım. Bakın. Bir. Riding a scooter. Ne demek bu? E, scooter sürmek. Bir scooter sürmek. Riding a, a bike. Bu ne? E, bisiklet sürmek. Drawing pictures. Resim çizmek. E, comics işte. Comics ne demek? Çizgi roman demek arkadaşlar. Reading comics. Çizgi roman okumak. Satranç oynamak. Playing chess. E, burada ise ağaç dikiyor gördüğünüz gibi. Ağaç dikmek. Planting trees. E, bu da ne yapıyor? Uçurtma uçuruyor. Kendisi havadayken uçurtma uçuruyor. İlginç. Kendisi uçuyor. Halbuki uçurtma uçurmayı ne yapacak? Uçurtma uçurmak. Flying a kite. Evet, uçurma, uçurtmak bu da. kırk beşinci sayfamız böyle. Lütfen bunların hepsinin Türkçesini yanlarına yazın arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim tekrar. Evet, şu şekilde. Evet, göstereyim. Türkçesini yanlarına yazın. Öğretmenlerinize, arkadaşlarınıza bunların ne demek olduğunu söyleyin. Bir de kendiniz de bu şekilde ancak öğrenirsiniz. Türkçe'ye çevirmeden sadece İngilizcesini okuduğunuzda ne anlama geldiğini bilmiyorsanız onu öğrenemezsiniz arkadaşlar. Mesela chess'in satranç olduğunu, Pictures'ın e, resim olduğunu, scooter zaten Türkçe aynı scooter e, deniyor. Bike, bisiklet olduğunu, bunları öğrenmeniz lazım. Tree, ağaç olduğunu, e, uçurtma, flying, flying, uçurtma, kite, uçurtma olduğunu, bunu öğrenmeniz gerekiyor sevgili gençler. Evet, siz burayı şöyle durdurup yazın. Bir sonraki sayfaya gelin. Hadi bekliyorum. Evet gençler, geldik bir sonraki sayfamıza. Ee, ne diyor? Bahçede oyun oynayalım. Bahçede oyun oynamayı seversiniz siz de, değil mi? Evet, bakalım, e, bakıp yapalım. Bakın ve e, yapın diyor.
E, Türkçelerini yeniden yazdım arkadaşlar. E, satranç oynamayı sever misin diye soruyor bu. Bu da diyor ki yes I do. E, evet yaparım, evet severim diyor yani. Burada da yine like biliyorsunuz beğenmek arkadaşlar. E, like sizde hani sosyal medyada var ya, mesela YouTube'da e, videoma like atar mısınız? E, ne bileyim Instagram'da like atar mısınız? Like beğenmek demektir. Do you like reading comic? Yani e, comic burada e, daha önce söylemiştik arkadaşlar. E, çizgi roman demek. Çizgi roman okumayı sever misin? Yes, I do diyor. Evet, severim. Burada da yine e, uçurtma uçurtmayı severim diyor bu da kendi kendine. Burada da ağaç dikmeyi severim. E, Bonnie, Bonnie şu arkadaşlar. Şu bu pembe şey. Bonnie lütfen bana yardım edebilir misin diyor. Bu amca öyle diyor. E, pardon me, e, ya affedersiniz diyor. Affedersiniz diyor. E, bana yardım eder misin diyor e, yine. Gelelim aşağı. Do you like riding a bike, Sam? E, diyor ki bisiklet sürmeyi, bisiklete binmeyi sever misin? E, evet, e, severim diyor. E, bisiklete binmeyi sever misin? E, tekrar et diyor. E, lütfen tekrar et diyor. Bisiklete binmeyi sever misin diyor. Tekrar soruyor. E, no, I don't. Hayır e, diyor. E, scooter binmeyi severim diyor. Bisiklete binmeyi sevmem, scooter'a binmeyi severim diyor. Arkadaşlar bunları mutlaka Türkçelerini yazınız. Ee, burada ne diyor? Resim çizmeyi e, severim fakat e, computer yani bilgisayar oyunu oynamayı sevmem diyor. Bu arkadaşımız da diyor ki resim çizmeyi severim ancak bilgisayar oyunu oynamayı sevmem diyor arkadaşlar. Bunları bu şekilde lütfen yazın altlarına, yanlarına yazın. Öğret hepsini yazmadım biraz fazla olduğu için. Ee, öğretmeniniz size soracaktır. Burayı tekrar edeyim arkadaşlar isterseniz. Do you like riding a bike, Sam? E, bisiklete binmeyi sever misin? E, can you say, yani diyor tekrar eder misin lütfen? Anlamamış. Tekrar eder misin e, lütfen diyor. Do you like riding a bike diyor. Bisiklete binmeyi sever misin? Hayır diyor. E, bisiklete binmeyi e, hayır sevmem diyor. E, scooter sürmeyi severim. Burada tekrar edelim. Bunu da tekrar edelim. Resim çizmeyi e, severim fakat e, bilgisayar oynama oyunu oynamayı sevmem diyor. Evet, resim çizmeyi severim, bilgisayar oyunu oynamayı sevmem diyor. Evet arkadaşlar, şu şekilde siz yazın bunları lütfen bir kenara, bir sonraki sayfaya hızlıca gelin.
Evet, dördüncü ünitemizde arkadaşlar serbest zamanda geldik. Bir sonraki etkinliğimize dinle, eşleştir ve izle diyor arkadaşlar. Bunlar da hangi etkinliği yapıyor iseler altına yazmanız isteniyor. Ben Türkçelerini de şöyle sağda sollarına gördüğünüz gibi Türkçelerini de yazdım arkadaşlar buralara. İngilizcelerini alta yazdım, Türkçelerini sağa sola yazdım. Birincisi scooter sürüyor. Riding a scooter, driving pictures, flying a kite. Bunlar ne yapıyor? Uçurtma uçuruyor, resim çiziyor ve scooter'a biniyor. Burada ise çiz, zaten defalarca tekrar ettik bunu. Satranç demek arkadaşlar. Trees, ağaç, ağaç dikmek. Bu da comics, gene ne yapıyor? Çizgi roman okuyorlar arkadaşlar. Ağaç dikmek, çizgi roman okumak, satranç oynamak, skuter sürmek, resim çizmek, uçurtma uçurmak şeklinde. Bu şekilde lütfen altına yazınız ve yanına Türkçelerini de yazın ki ne olduğunu unutmayın arkadaşlar. Evet, siz burada durdurup yazın. Aşağıda bir etkinlik daha var. Hemen aşağı iniyorum ben. Burada da bir, bir topla sor ve cevapla, birbirlerine top atarak birbirlerine soru soruyorlar arkadaşlar. Topu atan kişi yakalayan, topu yakalayan kişiden bir soru soruyor ve cevap istiyor. Top mesela bak burada ne diyor arkadaşlar? Bir topla sor ve cevapla. Sor ve cevapla diyor arkadaşlar. Mesela bu topu atarken soruyor. Ne diyor? Melis, kitap okumayı sever misin diyor. Melis şu. Melis, kitap okumayı sever misin? Evet. Yes, do you? Melis de diyor ki evet severim diyor. Evet yaparım. Evet severim diyor. Bu şekilde bir oyunlar varmış ama güzelmiş gerçekten. Topu atan kişi yakalayan kişiden hemen soru soruyor. O da cevap veriyor. Böyle bir oyun. Evet, bu sayfamız da bu şekilde bitti. Bunu da yazıverin arkadaşlar. Üsttekini yazdınız sanırım. Ee, yazamadıysanız videoyu geri alın, yazın. Bunu da yazın. Bir sonraki sayfaya gelin hızlıca.